Sen ne yaptın sepetini? Bozdun mu? Sonra da üstüne oturdun. Araba mı yaptın kendine? Hadi sür. Git bakalım. Düt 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 düt. Yavuz Emre arabasını bozmuş. Sepetini bozmuş. Sonra da üstüne oturmuş, kendine araba yapmış. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Hadi getir takalım onu. Getir bana takalım anneciğim. Ama sen niye öyle yaptın, onu kopardın attın? Gel şu sepeti takalım. Kalk. Kalk da takalım onu anneciğim. Kalk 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 kalk. Çekil oradan bakayım. Dur hoppacık yap, ben sana yardım edeyim. Kalk. Bak sepeti bozmuş arkadaşlar ya. Şunu böyle takmamız gerekiyor bizim.
Ya.
Ya Yavuz Emre sen niye öyle yaptın? Tak tak. Dur. Aa, taktırmıyor da bana. Dur takalım. Hadi gel onun içine top koyalım içeride. Arkadaşlar biz bunun içine top koymaya gidiyoruz. Yavuz Emre oyuncaklarını koyacak. Bir sürü topumuz var bizim burada. Bakın. Toplarımızı koyalım mı içine? Al toplarını koy anneciğim hadi. Bir top. İki. Ondan sonra 3, 4, 5. Aa, kürek de koyuyor. Burada da var. 6. Bir tane daha var. 7. 7 tane top koyduk. Hadi sür şimdi. Bir sürü top koyduk içine çocuklar. Arabamızın içinde çok top var. İstersek biraz daha koyabiliriz. Oo. Topları döktü Yavuz Emre. Neden döktün? Ne koyacaksın şimdi içine? Arkadaşlar Yavuz Emre topların hepsini döktü. Şimdi tekrar koysun bence. Koy topları anneciğim hadi. Aferin sana. Bravo benim oğluma. Aferin. Bütün topları koysun. Kürek de koyacak. Tamam. Başka? Başka var mı?
Hayır.
Yok mu? Neden yok? Oo, çok güzel bir sürü topumuz oldu. Yeşil, gri, kırmızı da koy. Hani kırmızı?
Ha.
Evet, kırmızı topu da koy. Aferin. 2 tane kırmızı daha. Hadi şimdi sür. Sür arabanı. Yeterli bu kadar. Düt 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 düt. Yavuz Emre düt düt gidiyor. <laughs> Gitti Yavuz Emre.
<laughs> Nereye gidiyorsun sen? Hadi ben de geleyim. Koş, geliyorum. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni, kaçma. Kaçma, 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 yakalayacağım seni. Geldim, geldim, geldim. Geldim, seni yakalamaya geldim. Gitme. Kaçma, kaçma, kaçma. Yavuz Emre hadi hopla zıpla, hopla zıpla, hopla zıpla, hopla zıpla, zıpla hopla. Hadi yap annem. Yavuz Emre öyle deyince çok güzel zıplıyor çocuklar. Hadi hopla zıpla zıpla hopla. Hoppa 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 hoppa. Yavuz Emre hoppala zıppala yapıyor çocuklar, biliyor musunuz? Bizim burada bir sürü oyuncağımız var arkadaşlar. Hadi hopla zıpla zıpla hopla. Hadi anneciğim. Aa, aa, sepeti hoplatıyor Yavuz Emre. Hoppala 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 hoppala. <laughs> Hepsini döktü. Hiç kalmadı. Arkadaşlar, bisikletin bakın burasına salatalık koymuş Yavuz Emre. <gasps> Sen neden salatalığını oraya koydun? Ama olmaz ki. Salatalığını bana ver. Ver bana onu oradan, oradan alalım. Niye koydun oraya anneciğim? Aa, çocuklar onu mutfağa götürelim, alalım bari. Dünya var burada, dünya. Bakın. Bakın dünya. Hani Mars, Uranüs, Neptün, ondan sonra Jüpiter. Nerede onlar anneciğim? Bak karşıda da dünya var bir tane. Karşıda da dünya var. Koş onu al. Dünya. Aa, oğlumun kocaman bir dünyası var. Ben size göstereyim mi yakından? Bakın. Dünya hem de dönüyor. Yavuz Emre'nin dünyası bu. Dönüyor hem de. Ay çok güzel. Çok seviyor Yavuz Emre bunu. Ama yapma öyle. Yapma annem. Çocuklar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay yap. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.